Şimdi babam beni hiçbir olaya girmemem için gitti özel bir yurda verdi.
Evet.
Hiçbir şeye karışmayacaksın. Şimdi sınıfa giriyorum. Kimlik kontrolü yapıyor. Devrimciler şeyde, yönetimde devrimciler. Ondan sonra daha doğrusu kontrol onlarda. Kimlik kontrolü yapıyor. Ben kimliğimi çıkarıyorum. Adam diyor senin soyadından diyor hoşlanmadım. Soyadım Turan ya.
Evet.
Hoşlanmadım diyor. Benim adresimi soruyor. Adresimden beni soruşturuyor. Birçok arkadaşlarım bu şekilde deşifre oluyor. Bam güm giriyorlar. Ağız burun polise gidiyorum, şikayet ediyorum, gelmesin okula diyor.
Evet.
Hal var. Mescit var. Mescit kapalı. Okul pazartesi günü sabahleyin enternasyonel marşla açılıyor. Cumartesi günü öğleden sonra enternasyonel marşla kapanıyor.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devlet ve bunlar hep askerin kontrolünde, polisin kontrolünde olan şeyler. Şimdi buna bir dayanırsın, iki dayanırsın, üç dayanırsın. Ondan sonra ben başka şeyleri bahane ederek baba dedim ben bu yurtta kalamayacağım. Ben site yurduna gideceğim. Site yurduna gittim. Tabii site yurdunda bir organizasyonun içerisinde olduk. Ondan sonra okulda bir mücadeleler başladı. O mücadele neticesinde okul bizim elimize geçti. O zaman mescitte namaz kılınmaya başlandı. Evet, enternasyonel marş yerine İstiklal Marşı söylenmeye başlandı.
Evet.
Şimdi ama ben böyleyim, devlet beni böyle yaptığım halde beni o adamla aynı eşdeğer tutuyor.
Devlet bir bakıma İstiklal Marşı ile Enternasyonel Marşı bir gibi görüyor.
Marşı eşit tutuyor.
Evet.
Ama hapishanelerde de ülkücüye bile zorla İstiklal Marşı söyletiliyor.
Evet.
Sırf eziyet olsun diye. Zaten İstiklal Marşı için biz mücadeleyi verdik.
Evet.